Kuantum bilgisayarlar, geleceğin hesaplama gücüne yolculuk. Klasik bilgisayarların sınırlarını zorladığımız bu çağda kuantum bilgisayarlar bilim ve teknolojide devrim yaratmaya hazırlanıyor. Atom altı dünyanın gizemli prensiplerini kullanarak çalışan bu makineler çözülemeyen problemleri çözebilir ve yepyeni keşiflerin önünü açabilir. Hazır olun, kuantum bilgisayarların büyüleyici dünyasına dalıyoruz. Klasik bilgisayarlar, bilgiyi sıfır ve birlerle temsil eden bitler üzerine kuruludur. Kuantum bilgisayarlar ise qubit adı verilen kuantum bitlerini kullanır. Qubitler, süperpozisyon sayesinde aynı anda hem sıfır hem de bir değerini alabilir. Bu özellik, kuantum bilgisayarlara muazzam bir işlem gücü kazandırır. Süperpozisyon, bir qubit'in aynı anda birden fazla durumda bulunabilmesi demektir. Bu, klasik bilgisayarların aksine, kuantum bilgisayarların aynı anda birçok olasılığı değerlendirebilmesini sağlar. Paralel hesaplama yeteneği sayesinde karmaşık problemleri çok daha hızlı çözebilirler. Bu durum, bilimsel araştırmalarda ve mühendislik uygulamalarında çığır açabilir. Kuantum dolanıklık, iki qubit'in birbirine bağlı hale gelmesi durumudur. Bu bağlantı, qubitler arasındaki mesafeden bağımsızdır. Bir qubit'in durumu değiştiğinde diğer qubit anında tepki verir. Bu fenomen, kuantum iletişim ve kuantum hesaplama alanlarında devrim niteliğinde potansiyel sunar. Kuantum bilgisayarlar, klasik AND, OR, NOT kapıları yerine Hadamard, Pauli X, K NOT gibi kuantum kapıları kullanır. Bu kapılar, qubitler üzerinde kuantum işlemlerini gerçekleştirir ve karmaşık algoritmaların uygulanmasını sağlar. Kuantum algoritmaları, klasik algoritmaların çözemediği problemleri çözebilir. Kuantum bilgisayarlar birçok alanda devrim yaratma potansiyeline sahiptir. Kuantum simülasyon, yeni malzemelerin ve ilaçların geliştirilmesi. İlaç molekül tasarımı, daha etkili ve kişiselleştirilmiş ilaçların keşfi. Karmaşık sistem optimizasyonu, lojistik, finans ve yapay zeka gibi alanlarda verimliliğin artırılması. Kriptografi ve veri güvenliği, mevcut şifreleme yöntemlerinin kırılması ve yeni, daha güvenli yöntemlerin geliştirilmesi. Google'ın iki bin on dokuzda kuantum üstünlüğü ilan etmesi, kuantum bilgisayarların potansiyelini gözler önüne serdi. I B M, kuantum bilgisayarlarını bulut üzerinden erişime açarak bu teknolojinin daha geniş kitlelere ulaşmasını sağladı. Bu şirketler, kuantum bilgisayarların geliştirilmesi ve ticarileştirilmesi için yoğun bir şekilde çalışıyor.
Kuantum bilgisayarlar henüz geliştirme aşamasında olsa da gelecekte bilim, teknoloji ve toplum üzerinde derin bir etki yaratma potansiyeline sahiptir. Bu teknoloji, bilgi çağını kuantum çağına dönüştürebilir ve insanlığın karşılaştığı en büyük sorunlara çözüm bulmamıza yardımcı olabilir. Şimdi harekete geçme zamanı. Kuantum bilgisayarlar hakkında daha fazla bilgi edinin, bu alandaki gelişmeleri takip edin ve geleceğin teknolojisine katkıda bulunun. Yorumlarda fikirlerini bizimle paylaşın ve yeni bilim videoları için kanalımıza abone olun.